Herkese selamlar. Bir diğer programda yine birlikteyiz. Bugün de önemli bir konuyu işleyeceğiz sevgili izleyiciler. Bu konuda finans dünyasında biraz yatırımcılar için kafa karıştırıcı bir noktada. İşte bunu birazcık açığa kavuşturalım diyoruz. Ömür'le yine birlikteyiz. Hoş geldin Ömür.
Merhaba, hoş bulduk Berna.
Evet, bugünkü konumuz açığa satış. Açığa satış nedir diye ilk sorumu sormak istiyorum. Sonrasında da güzel bir sorum daha var.
Öncelikle açığa satış legal bir işlemdir. Bir hisse senedini nasıl alıp beklentisine göre yukarı satmak istersek de eğer piyasa şartlarına göre düşeceğine inanıyorsak hisse senedini açığa verip aşağıya oynamak da normal bir işlemdir.
Peki ne değildir açığa satış? Yani borsadaki işlemlerden farkı nedir?
Şöyle, borsadaki işlemler genellikle al-sat yönündedir. Diyelim bir X kağıdını sen alıp işte 10 liradan alıp 12 liraya satmaya çalışırsın. Uzun vadeli, kısa vadeli. Ama açığa satış bunun tam tersi. Hisseyi 10 liradan satıp daha düşük fiyattan 8 liradan 7 liradan yerine koymaya çalışırsın. Aradaki temel fark bu. Yani birinde bir hisseye yatırım yapıyorsun, öbüründe elinde olmayan bir senedi satıyorsun ve belli bir vade sonunda onu yerine koymak zorundasın.
Buradaki vadenin süresi ne kadar oluyor? Yani ben şimdi açığa satış işlemi gerçekleştirdim Berna olarak diyelim. Yani açtım ve öyle kalıyor mu? Nasıl oluyor? Yani
Şöyle, şimdi sabah 10'da akşam 6 çeyrek arası seansımız var. Eğer sen gün içerisinde sattığın pozisyonu akşam kapatırsan hiçbir sıkıntı yok. Yani 10 liraya sattın, 7 liraya aldın, düştü aldın ya da 12 liraya çıktı gene kapattın, zarar ettin. Ama akşam pozisyonu kapattığın zaman senin yapman gereken hiçbir işlem yok. Bu netleşmiş olur pozisyonun.
Evet, yani burada o zaman zararda da olabiliyor. Tabii ki burada birazcık neye göre açığa satış öngörüsünü yapabiliyor bir yatırımcı?
Tabii yani şey düşün. Şöyle düşün, piyasanın kötü olduğunu düşünüyorsun. Yani borsanın düşeceğini. Ondan sonra tabii burada bir kanun koruyucunun, SPK'nın buna izin vermesi lazım. Şu anda mesela bu yayını çektiğimiz tarihte açığa satış yasak. Eğer açığa satış tekrar aktif hale getirirse, kural koyucu derse ki açığa satış serbest, o zaman düşüşlerde bu işe yarıyor. Yani yükselen piyasada açığa satış vermek kadar mantıksız bir şey olamaz. O zaman zaten göz göre göre zarar etmiş olursun yani.
Peki bir sorum daha var. O zaman ben Berna olarak gittim ve açığa satış yaptım. Pozisyonumu açtım. Peki bunun vadesi ne kadar? Yani pozisyonu açıp bıraktım ama ne yapacağım sonrasında?
Pozisyonu kapatmadın. 6 çeyrek geçe gong çaldı. Ondan sonra pozisyon açık. Şimdi sen bu işlemi pazartesi yaptığını farz edersek, senin çarşamba günü takasta, yani T+2 olduğu için şu andaki kurallar gereği takasta senin o sattığın hisse senedini bir şekilde bulup takasını kapatman lazım. Bu da ödünç pay piyasası. Normalde açık satış serbest olduğu zaman ödünç pay piyasası diye bir piyasa vardır. Burada açık satışa konu olan senetleri kiralayabilir yatırımcılar. Farazi konuşuyorum gene. X senedini sen açık satış yaptın, kapatmadın. Çarşamba günü Kurumun sana dönecek. Diyecek ki Berna, senin hesabında bir açık satış var. Ödünç piyasasından kapatıyoruz.
Hı hı.
Ödünç piyasası da bir market gibi düşün. Alıcı ve satıcı var.
Hı.
Orada şöyle bir avantajı da var yatırımcıların. Berna'nın elinde bir X senedi var diyelim. Ve Berna bu senedi uzun vadeli tutuyor.
Hı hı.
Hiçbir şekilde satmayı düşünmüyor. Berna bu elindeki X senedini ödünç pay piyasasında kiraya vererek de para kazanabilir.
Hmm, çok güzel.
Açığa düşen insanlar senin senedine talip olacaklar çünkü. Bu da opsiyon. Dediğim gibi Berna kurumun senin yerine ödünç pay piyasasından o kadar malı alacak, takasla pozisyonu kapatacak. Bunu her gün yapabilirsin bu arada.
Hı hı, hı hı.
Yani belli bir süresi yok. 3 ay, 5 ay her gün ama belli bir faiz ödemek kaydıyla karşı kuruma. Çünkü başkasının malını kiraya al kullanıyorsun. Yani arabayı kiralamak gibi düşün. Faizin de genellikle piyasa rayici elindeki malın piyasa değerinin günlük repo getirisi kadardır. Bu şekilde de pozisyonu dilediğin kadar taşıyabilirsin.
Yani o zaman bu biraz daha kısa vadeli yatırımcılar için, uzun vade ve orta vadede düşünen yatırımcıların tercihi değil. Doğru anlıyorum değil mi?
Yani hem doğru hem yanlış.
Hı hı.
Şöyle yani mesela elindeki maliyeti sana artarak gidecek orta ve uzun vadede eğer açık satış pozisyonunu korursan.
Hı.
Her gün ona bir maliyet eklenecek. Hissenin fiyatından bağımsız bir şekilde çünkü. Diyelim pozisyonu açtın, o malı kiralıyorsun. Her gün o kiralanan tarafa para vermek zorundasın.
Hı.
Bu da senin maliyetini arttıracak. O yüzden dediğin gibi yani orta ve uzun vadede çok mantıklı değil akşam kapatmamak dışında. Ama hani inanıyorsan piyasanın düşeceğine, hisse senedin 10 liradan 5 liraya düşeceğini görüyorsan, öyle bir işte teknik baktın şöyle oldu falan. Bu da senin risk tercihine göre değişir ama maliyeti sana fazla olur.
Çok teşekkür ediyorum değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere.